Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kediciye ve eşya almaya gidiyoruz. Şimdi burada kediciye eşyaları var. Kedicik kalksa da bir tane aksesuarını takacağım. Diğerini de mamasını da alayım. Hatta bugünlük mamasını vermemiştim. Al bakalım. O mamasını yerken hatta yedi. Biz bunları götürelim. Bir rafa kaldıralım. Bakın şurada bir raf var. Eşyaları buraya koydum şimdilik. Şimdilik bu tokamı da şuraya koyayım da. Şimdi ben hazırlanayım, çıkalım, birlikte bir şeyler alırız kediciye. Evet. Bakıyorum da ne koyabilirim. Başka koyabilecek bir şeyim yok. Bana kendime takacağım bir şeylere de bakıyorum. Hava biraz soğuk gibi. O yüzden şu daha uyumlu olur. Şu. Bu daha güzel. Bunu takacağım. Tamamdır. Şimdi kediciye de alalım. Başka. Kulaklığa pek gerek yok ama şununla sesimi daha iyi duyacaksınız. Tamam, o zaman gidebiliriz. Acaba şunu mu taksam diye düşünüyorum çünkü çantama daha uyumlu. Tamam. Şimdi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Herhalde pet shop yok bende. O yüzden markette öyle eşyalar vardır diye düşünüyorum. O yüzden markete gidiyoruz. Çünkü benim kedime ait daha çok şeyler markette hayvan bölümünde var. Hadi o zaman gidiyoruz. Evet, şimdi markete de geldik. Bir tane sepet mi alsak? Evet, alalım. Gel sen de. Şimdi sana ilk olarak şunu mu alsak? Nasıl? Güzel, bunu biz alalım. Nereye koyacağız? Şurada kal sen. Evet. Bakıyorum.
Hangisini daha çok seversin? İkisini de almayı düşünüyorum. Bu sığmıyor. Bunu nereye koyacağım? Benim çantama bile sığmıyor bu ya. Neremde taşıyacağım ben bunu? Ha, evet. Paket ettirelim ve çantamıza koyalım. Evet. Kedi gel misin? Paketi bile açılmıyor bunların yani. Kim yiyecek bunu? Şimdi kedimiz kız olduğu için ona kevik alalım. Hem de mor kevik alalım. Pembe kevik alalım. Pembe top alalım. Başka bir fare alalım. Şunun arasında ne fark var? Bu daha açık renkli, bu daha koyu renkli. Bak koyuyu alacağım. Koyu çünkü daha çok fareye benziyor. Baksana yakalamaya çalışıyor ama yeme sakın. Tamam. Buradaki alışverişimiz oy kulaklığı düştü. Bu kadardı. Şimdi başka bir yere gidelim. Gel bakalım. Aldım. Gel bakalım kedicik. Sen de oradan geçti. Hatta bunu da mı alsak ya? Bu senin işine yarar mı? Bence benim kıyafetlerimi alıp başka bir yere koyup ona oda yaparsak bu daha mantıklı olur. Bunu da alacağım. Hatta burada güzel bir top buldum. Bunu da alıyorum. Kartımdan çekeyim. Tamam, ben çekeyim. Çektim hanımefendi. Kartınızı alabilirsiniz. Kedicik çık oradan. Çık. Sen yürürsün, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka nereye gidebiliriz? Başka gidecek bir yer bulamadım çünkü. Kediciye nereden eşya bulabiliriz? Postanede bir şansımı denemek istiyorum.
Evet, çünkü burada olabileceğini düşünüyorum. Herhalde vardır. Çünkü hayvanlar da buraya geliyor hediye. Zamanında zaten onu da buradan aldım. Evet, geldik. Şimdi buradayız. Skill Pet bizim çok işimiz var. Şimdi içeri duvara almadan giriyorum. Tamam, gir. Bakıyorum. Canım sadece senin için bir şeyler görürsen bana söyle, tamam mı? Aa, bakın buna çıkabilir sanki. Evet, bunu paketliyorum. Bunu paketledim. Bunu da ay. Bunu da süs olarak alacağım. Yeterli mi canım? Herhalde onun için yeterli. Biraz daha bir bakacağım. Sen bu oluyor mu? Tamam, bunu da alalım. Ama sanki çok iyi olmadı ama olsun. Şimdi o zaman her şeyimizi aldıysak gidebiliriz. Evet arkadaşlar, zaten burada da çok bir şey yoktu. Ben de zaten ihtiyaçlarımın çoğunu marketten aldım. Şimdi evime gideceğim ve orada ona bir oda kurmayı düşünüyorum. Çünkü zaten onun odası yok. Benim de boş bir odam var ve çok kullanmıyorum. Bunu küçük kedicik için kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ay <laughs> git buradan. Şimdi ben eşyaları yerine koyduktan sonra kediciğin eşyalarını güzel odasına koyacağız. Şimdi tatlım, bu kıyafetler burada durabilir. Sakıncası yok. Bunu nereye koyayım?
Rafa koydum. Zaten çok işim yoktu onunla. Bunu nereye koyayım? Bu da burada dursun. Çok iyi. Bu buraya desek. Bu buraya. Bunu açtık. Şimdi bunu da atalım. Açayım ben burayı. Şunu aldım. Tarağın var canım. Kemik. Gene toplar var. 2 tane top aldık. 2 top ve bir tane daha tarak. Tarak gelsene. Tarak. Geç. Bunu da artık atalım. Evet arkadaşlar, şimdi bana hem bir oda oldu, eğlence odası. Artık benim odamı kullanmaz. Bakayım eşyaları var mı burada? Yok. Senin canım tokan nerede? Tokanı nereye koyduk biz? Evet, toka yok. Ya bir dur ya. Toka yok. Ben rafa koymadım mı? Neyse artık evde bir yerde çıkar sonuçta. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben böyle değerlendirdim buradaki odamı. Hem kedicik için de daha iyi bir ortam oldu. Onun da bir ortamı var artık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.